Yüzyıllar boyunca Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarına başkentlik yapmış İstanbul, tarihi boyunca yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda bir medeniyetin aynası oldu. Ancak bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte İstanbul'un kaderi köklü biçimde değişmeye başladı. Yeni Türkiye Cumhuriyeti siyasi merkezi Anadolu'nun ortasına, Ankara'ya taşımıştı. Bu kararla İstanbul bir anlamda gözden çıkarılmış gibiydi. Fakat bu kadim şehir tüm tarihiyle, karmaşık dokusuyla ve çok kültürlü yapısıyla modernleşme sürecinde kaçınılmaz bir rol üstlenecekti. Yeni rejim bir ulus devlet kurma arzusuyla İstanbul'u yeniden şekillendirmeye girişti. Fakat bu süreçte şehrin Osmanlı'dan miras kalan çok kültürlü ve kozmopolit kimliği problem olarak görülüyordu. Gayrimüslim nüfusun ekonomik hayattan dışlanması, nüfusun homojenleştirilmesi gibi politikalarla İstanbul'un sosyal yapısı ciddi şekilde dönüştürüldü. Gayrimüslimlerin yoğun yaşadığı mahalleler boşaldı, ticaretin aktörleri değişti. Bu aynı zamanda fiziksel mekanın dönüşümünü de tetikledi. Artık İstanbul sadece bir şehir değil, yeni bir ideolojinin mekansal ifadesi olacaktı.
bin dokuz yüz otuz altı yılında Fransız şehir plancısı Henri Prost, İstanbul'un yeniden planlanması için görevlendirildi. Prost'un amacı kentin hem estetik hem de işlevsel olarak modernleştirilmesiydi. Onun planı geniş bulvarları, büyük kamusal alanları, parkları ve modern ulaşım hatlarını içeriyordu. Amaç hem sağlıklı hem de düzenli bir kent yaratmaktı. Taksim Meydanı bu planın kalbiydi. Bir ulusun yeni yüzünü temsil eden Cumhuriyet Anıtı burada yükseldi. Meydan çevresi kamusal hayatın merkezi haline getirildi. Bugün hala İstanbul'un en tanıdık simgelerinden biri olan bu alan, erken Cumhuriyet'in mekansal vizyonunun canlı bir tanığıdır.
Prost'un planları sadece sembolik alanlarla sınırlı değildi. Şehrin içinden geçen yeni ulaşım aksları tasarladı. Atatürk Bulvarı gibi geniş caddeler İstanbul'un modern kimliğine uygun bir hareket alanı yaratmak için açıldı. Bu yollar yalnızca trafiği düzenlemekle kalmadı. Aynı zamanda şehri bölgelere ayırarak yeni sosyal sınıfların yerleşim düzenini de şekillendirdi. Şişli, Maçka ve Nişantaşı gibi semtler modern cumhuriyet elitinin yaşam alanlarına dönüştü. Bu bölgelerde inşa edilen apartmanlar batılı yaşam tarzının mimari karşılıklarıydı. Anadolu yakasında ise farklı bir dönüşüm yaşanıyordu. Kadıköy'den Pendik'e kadar uzanan sahil bandı, banliyö tipi yerleşimlere açıldı. Erenköy, Suadiye, Bostancı gibi semtlerde inşa edilen modern evler, orta sınıf ailelerin doğaya yakın, ferah ortamlarda yaşamasına olanak sağladı. Bu yerleşimler İstanbul'un merkezin ötesine yayılmaya başladığı ilk ciddi adımlardı. Cumhuriyet'in kentleşme politikaları bu alanlarda daha rahat, planlı ve düzenli bir yaşam tarzını teşvik etti.
Modernleşme sadece fiziki mekanda değil, kültürel hayatta da derin etkiler bıraktı. İstanbul Üniversitesi bin dokuz yüz otuz üçte radikal bir reformla yeniden yapılandırıldı. Batılı akademisyenler bu kurumlara davet edildi. Yeni bilimsel disiplinler kuruldu. Aynı dönemde İstanbul Resim ve Heykel Müzesi gibi kurumlar açılarak modern sanatın gelişimi desteklendi. Bu adımlar Cumhuriyet'in eğitimli ve çağdaş birey yetiştirme hedefinin şehirdeki karşılıklarıydı. Şehir artık sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda ideolojinin sahnelendiği büyük bir kültür platformuydu. Erken Cumhuriyet dönemi İstanbul'u bir dünya metropolü olmaktan uzaklaştırsa da ona modern bir kent kimliği kazandırmaya çalıştı. Prost'un planları ve Cumhuriyet'in idealleri her ne kadar tam anlamıyla uygulanamamış olsa da günümüz İstanbul'unda bu dönemin izleri hala canlıdır. Taksim Meydanı, Atatürk Bulvarı, Gezi Parkı ve sahil semtleri bugün bu kentin kimliğinde önemli yer tutan alanlardır. Her adımda geçmişin gelecekle kurduğu bu bağ hala hissedilebilir.
Sürseydi keşke Ömrümce öyle güzeldi ki her şey, her yer. Yıldızlarla dolu bir yolda yürüyorduk senle el ele, bulutların üstünde bir yerde. Gözlerindeki.